Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım YouTube'da hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün yine yanımda arkadaşlar Enes var. Enes video hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, bu videodan sonra challenge'lara başlıyoruz. Challenge fikirleriniz varsa arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar hemen sizlere olayı anlatıyorum. Enes'le bugün toplam Enes tabletinden hemen bilgisayardan toplam 5 el maç atacağız. Her maç öncesi bu çarkları çevireceğiz. Mesela burada Enes'in çarkı var. Buraya Enes'in tüm karakterlerini yazdım. El öncesi bu çarkı çevireceğiz ve Enes gelen karakterle oynayacak. Benim de burada çarkım var arkadaşlar. Buradaki benim çarkıma da benim toplam karakterlerimi yazdım. Bunu da ben çevireceğim arkadaşlar. Yani kısaca mantığı tanıdınız. 5 elin sonunda en az galibiyet alan kişi de arkadaşlar bu jalapeno turşusunu yiyecek. Acı bir şey yani acı biberle eşdeğer diyebilirim. Videomuza geçmeden önce de arkadaşlar alt taraftan kanalıma abone olup bildirimleri açıp bu videoyu beğenip video fikirlerinizde, challenge fikirlerinizde arkadaşlar mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyorum. Ve hazırsanız arkadaşlar hızlı bir şekilde çark çevirmeye geçelim. İlk olarak arkadaşlar Enes'in çarkından başlamak istiyorum. Bakalım Enes'e hangi karakter gelecek. Hazırsanız o zaman Enes sen bas. Bakalım arkadaşlar hangi karakter geliyor. Enes'in bayağı bir karakteri var. Benim az tabii ki. Bakalım Enes'e gelen karakter. Bak güçlü bir karakter geldi. El Primo geldi arkadaşlar.
Oynuyor.
Enes El Primo alacak. Sıra bende, hemen hızlı bir şekilde bastım. Bakalım bana hangi karakter gelecek. Umarım oynayabildiğim ve mantıklı bir karakter gelir. Tek istediğim bu. Daryl mı geldi? Daryl geldi sanırım.
Ya yenilirim ki.
Daryl geldi. Bence güzel bir kapışma olacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde o zaman ilk oyunumuza geçelim. Arkadaşlar şu anda oyunumuz geldi. Enes'i görüyorsunuz. El Primo almış. Bir de kostümü de var. Direkt hesaplaşma yazdı. Ben hemen şuradan bir yük toplayacağım arkadaşlar. Çünkü işin ucunda bir ceza var. Hemen şunları bir alalım. Ne iş? Ha, bunun şeyini de öğrenmiş oldum. Enes şimdi arkadaşlar yük toplamaya devam ediyor. Ben böyle hep yük toplattırmayacağım bu arada Enes'e. Yani hemen saldırabilirim. Çünkü hep böyle yük toplayıp saldırınca bir yani sonuçta canı yükseliyor ve daha fazla hasar veriyor. Onu önlemek için bazen de hemen saldırabilirim. Şimdi bu Enes burada kendini zeki sanıyor ve kesin burada bir yerde yatıyor. Kesin burada bir yerde arkadaşlar. Ultim var, sıkıntı yok. Gel. Gel gel. Bana ne? Gel. Arkadaşlar Enes'i bence alacağım ben. Gelme. Gelme canım az. Oğlum bu ne lan, böyle hasar mı veriyor El Primo?
Ben de yeni gördüm.
Derili çıkarttı, şimdi çarkı çeviriyoruz. Benim çarkım bu. Çevirdim. Umarım güzel bir karakter verir. Yani tek isteğim şu anda düzgün bir karakter vermesi. Edgar mı geldi? Edgar, Nani ikisi de iyi bence arkadaşlar. Edgar güzel. Hemen Enes'in çarkına geçelim. Enes'in çarkındayız. Enes bas bakalım çarkına. Umarım Enes'e kötü bir karakter gelir. Edgar'ın karşısında duramayacak bir karakter. B bence güzel yani. Ama Edgar'ın karşısında iş görmeye bakacağız arkadaşlar. Hesaplaşmayı veriyor zaten. Oğlum bu ne lan? Direkt Enes vurdu. Böyle beklersen Enes. Bir dakika. Ya B çok vuruyor ya. Ultimi atma bakar. Hemen şuradan yüklerimizi alalım. Bakalım bu eli kim kazanacak? Enes bayağı bir odaklanmış <laughs> şekilde bence. Neredesin oğlum? Nasıl uzaktasın? Bir dakika. Enes'i bulmam lazım arkadaşlar. <laughs> Nasıl kaçıyor hemen? Enes kaçıyor şu anda.
Gelme gelme.
Lan.
Gelme.
Ya ultiyi açacağım da. <laughs> İkinci elde ben kazandım. Hemen çarka geçelim hızlı bir şekilde. Enes'in çarkına geldik arkadaşlar. Bas bakalım Enes. Umarım yine kötü bir karakter gelir. Skor 1-1. Hadi bakalım ne geldi. Büyük ihtimal bu ne?
8 bit gelmesin.
Daryl mı geldi? Bu ne lan?
Daryl gelsin.
<laughs> Gelsin. Daryl geldi.
Ya hayır ya. Daryl'la da yenerim.
Benim çarkıma geldik şimdi. Çevirdim. Umarım güzel bir karakter <laughs> verir. Ben de öyle çok güzel karakter yok arkadaşlar. Ondan dolayı yapacak bir şey yok. Bakalım ne verecek ama.
Öyle mi?
Amber şeyle güzel bak. Ya Amber ya şeyle Amber'ı verirse ama ben de. Tamam, en iyi oynadığım karakteri geldi.
Ya.
Hemen hızlı bir şekilde oyunumuza geçelim. Arkadaşlar Enes'e yaklaştırmam lazım. Uzakta oynayacağım. Tekrardan benim şarkıma geldik. Amber maalesef arkadaşlar saçma bir şekilde kötü oynadığım için Enes aldı. Enes diye oynadı. Ben de o kadar yakında girmemem lazımdı. Şu anda 2-1 kaldı 2 oyun. Şu anda bana hangi karakter gelecek? Umarım güzel bir karakter verir. İyi bir karakter versin. Nita'yı mı verdi?
Shelly yes be.
Ya.
Enes'in çarkına geldik. Enes bas bakalım. Adamın karakterlere baksana, bir sürü karakter var çıkartmamıza rağmen.
Para babası.
Bakalım ne çıkacak. Umarım kötü bir şey gelir ya.
Max.
Shelly ile karşı böyle rahat alabileceğim bir şey olsun. Surge geldi.
Surge gelsin. Oh be.
Shelly gelse Shelly çok saçma olurdu.
O.
Shelly ile yani Surge iyi. Şu anda vuramadım hiç ama. Benim hemen başka yere gidip oradan büyük almam lazım. Gördünüz arkadaşlar 2-2 oldu şu anda. Enes kazansa direkt kazanıyordu ve bitiyordu. Son el bakalım alan kazanacak arkadaşlar. Hemen şarkılara geçelim. Enes'in şarkına geldik. Enes bas bakalım. Çok çok önemli. Hadi bas lan. Kazanan alıyor arkadaşlar. Son el. Bakalım kim alacak. Videoyu buraya izlediyseniz arkadaşlar mutlaka like atmayı unutmayın. Like'larınız çok çok önemli. Devam için like'lar çok önemli.
Colt gelsin. Colt'ta dur Colt. Oh be.
Colt geldi arkadaşlar. Bakalım benim çarkımda ne gelecek. Bastım. Yani pek iyi karakter kalmadı ama yine iyi bir şey versin ya. Lütfen ya.
Nita gelsin. Colt gelmesin ya. Aa Colt'a Colt.
Colt vs. Sonel Colt vs. Bakalım kim alacak arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde geçelim. Hemen başladık arkadaşlar. Buradan hemen
Dur dur hayır.
dur, büyükleri alacağım.
O da
Şuradan hemen büyükleri alalım. Buradan hemen almam lazım arkadaşlar bunları hızlı bir şekilde.
ya.
Şurada da büyük gördüm. 2 yük var. Çok iyi. O 2 yükü de alırsam gayet iyi olur şu anda. Tamamdır. Büyük de aldık buradan. Buradan büyük de aldım. Buradan 2 yük de alırsak arkadaşlar çok iyi şu anda.
Kaç yüksün?
8. Çok iyi. Şu anda her şey eşit arkadaşlar sanırım. Yani iyi olan kazanacak, onu diyebilirim. Başka yük yok mu ya? Tamam o zaman.
Her şeyimiz eşit şu anda. Hiç fark
Şu an her şeyimiz eşit.
yok.
Bakalım kim alacak. Bak kaçıyor benden ya.
İyi misin?
İşte bu. VS'ye attık ve 5 elin sonunda kazanan ben oldum. Enes'i tebrik ediyorum. Gayet iyi bir şekilde oynadı. Bunların üçünü arkadaşlar Enes yiyecek. Şöyle kameraya gösterecek olursam şöyle bir şey. Enes al, tabakla birlikte takipçimizin önünde yiyebilirsin. Kaybettin çünkü.
Getireyim.
Hem yedikten sonra çiğneyip yutarsın, direkt şey yaparsın.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar da umarım eğlenmişsinizdir. Mutlaka challenge fikriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Hani aklımıza video fikri geldikçe arkadaşlar böyle challenge'lar çekmeyi düşünüyoruz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar alt taraftan kanalıma abone olup bildirimleri açıp mutlaka videomuzu beğenmeyi unutmayın. Enes sana tekrardan teşekkür ediyorum videoya geldiğin için.
<laughs>
Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Bay bay.